Mutfakta erkek var. Lezzetli sohbetler ve satır aralarında yüzü aşkın yemek tarifi. Değişik mesleklere sahip yirmi sekiz erkek Deniz Alphan'ın kitabında mutfağa giriyor. Kimi zevki için profesyonel aşçılar gibi yemek yapıyor, kimi günün stresinden kurtulup lezzetli sofraları sevdikleriyle paylaşmak istiyor. Mutfakta erkek var.
Deniz Alphan'ın bu çok özverili, çok güzel çalışmasını kitaplaştırılmış halini bizlerle paylaştığınız, buraya geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Güzel tatlarla iyi bir vakit geçirmenizi diliyorum.
Bu kitapta yer almak nasıl bir duyguydu? Bu gece nasıl geçiyor sizce? Onunla ilgili ufak duygularınızı alalım.
Ee, çok güzel, çok güzel. Deniz Hanım bana gelip işte böyle bir kitap yazacağını söylediği zaman e, yani e, erkek kadın ayrımı benim sevmediğim şeyler. Ben dünyada ne ırk, ne din, ne kadın, ne erkek, ne cinsel tercih ayrımı yapmayan bir adamım.
Ben yatılı okulda okudum. Hep bir yemekhane yemeği yedim. Sonra üniversiteye gittiğimde Ankara'ya bir ev tuttuk arkadaşlarla beraber. Ee, anneannem bana kıymalı patates tarifi verdi. Ee, yani hem besleyici hem ucuz hem doyurucu bir yemek. İşte onu yaparak başladım. Hoşuma gitti yemek yapmak. Sonra daha daha çok anneannemin tarifleriyle yemek sanatındaki gelişmemi sağladım.
İlber Bey, sizce de mutfakta erkek olmalı mı?
Hayır, olmamalı.
Aşçı dükkanında olur. Deniz böyle tanı, bence Deniz rakiplerini tanıtmaya çalışıyor. Yani ben en iyisiyim demek için.
Öyle mi?
Ha, aynen öyle.
<laughs> Peki.
<laughs>
Sizce mutfakta erkek olmalı mı?
Bence olmalı. Olmalı, olmalı.
Peki siz... E, bence kesinlikle olmalı.
Sizce olmalı mı?
Hatta beraber olmak <laughs> daha yerinde sanıyorum.
İşte beraberlik bilmiyorum, o konuda çok şey değilim. Ben biraz yalnız çalışmayı seven bir adamım da.
İşte annem, anneannem vesaire hep onlar mutfaktaydı ama mesela pazar günleri de babam mutfağa devralırdı. Ben de kendi evim olduğundan beri hep mutfakta hep ben varım yani. Zevk tarafı da var bu işin. Dinlendirici olması var filan. Ee, aileden gelen bir şey de var tabii ama yani o daha ziyade işte becerilerin kazanılması, malzemeyi tanımak vesaireyle ilgili şeyler.
Siz daha çok neler yapmayı seviyorsunuz?
Valla ben bu aralar ekmekten başka bir şey yapmıyorum. Kitapta da ekmek tarifim var zaten. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ekmek yapıyorum bu aralar.
E, kitap benim açımdan şöyle iyi oldu. E, diyeti bozduğum zaman bunun gerekçesi olarak gösterebileceğim bir şey var ortada. Bak diyorum yani benim şeyim, evet, benim şeyim bu, ne derler, geçmişim bu.
Meşru kılıyor yani.
Dolayısıyla yapacak çok fazla bir şey yok.
Yemek içmek e, canlı doğasının en e, kıymetli içgüdüsü. Onunla e, kadın ne kadar ilgiliyse erkek de o kadar ilgili olur.
Mutfakta ebeveynimden ayrılınca, liseden sonra üniversitenin ikinci senesinde okuldan atıldım. Yurt dışına gittim tekrar okumak için. Orada tek başına kalınca her şeyimi kendim pişirmeye başladım. Bir sene sonra çok sevdiğimi anladım yemek pişirmeyi. Sonra bahçede küçük bir fırın yaptım. Kendi ekmeğimi kendim yapmaya başladım. Sonra içine böyle belli taşlar alıp taş üstü taş fırın ekmekleri yapmaya başladım. Sonra hamurumu açtım. Sonra bilmem ne. Ve okulda bir yirmiye yakın ülkeden insan vardı. Hepsi birlikte bir şey pişiriyorduk. Her ülkeden bir şey öğrendim. Giderek yemek pişirirken çok mutlu olduğumu gördüm.
Tabii gündelik yaşantının içerisinde yemek yapmak, artık keyifli bir şekilde yemek yapıyor olmak, ya akşam bir misafir geliyorsa ya hafta sonlarıysa hayatınızın bir parçası daha fazla olabiliyor. En azından bu benim için böyle. Çünkü bu zaman dediğimiz şeyin içerisine yemek yapayım dediğinizde işte bu ya yarım saat içinde hemen alüminyum onları karıştırıp da yapabileceğiniz şeyler oluyor. Ve çok uzun süreli ve çok e, projeli yemekleri ise daha uzun zamanlarda yapıyorsunuz. Bu da hafta sonları ancak olabiliyor.
İşte herkes geldi, memnunum. Herhalde kitabı da beğeneceklerdir. Ve de hoş vakit geçireceğiz kutlayıp.
Mutfakta erkek var.